Bu bölümümüzde çizgi izleyen robot yapacağız. Öncelikle IDEA programında kodlarımızı yazalım. Akış şeması oluşturuyoruz. Kodlarımızın çalışması için genel sekmesinden başla bloğunu alıyoruz. Modüller sekmesinden algılayıcılar bölümüne giriyoruz. Çizgi algılayıcı bloğunu seçiyoruz ve ekranımızda oluşmasını sağlıyoruz. Buradan tamam diyoruz. Daha sonra ayarla diyoruz. Çizgi algılayan sensörümüzün hangi pine bağlı olduğunu bulmak için simülasyon programımızda ayarlar bölümüne giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi P5 ve P6 çizgi algılayıcı sensörlerimiz bulunmakta. P5 sol tarafta, P6 sağ tarafta bulunmakta. O yüzden P5 bölümünde çizgi algılayıcı seçiyoruz. Çizgi sol ismini veriyoruz. P6 bölümünde çizgi algılayıcıyı seçiyoruz. Çizgi sağ ismini veriyoruz. Daha sonra tamam diyoruz. İlk olarak çizgi solu seçiyoruz ve tamam diyoruz. Oluşan blokları birbirine bağlıyoruz. Simülasyon programımızda zemin rengimiz beyaz, çizgilerimiz siyah renk olacak. Yani sol tarafta bulunan sensör siyahın üzerinde olduğunda robotumuzun sağ tarafa doğru gittiğini anlıyoruz. O yüzden robotumuzun sol tarafa dönmesi gerekiyor. Bunun için robot setinden sola dön bloğunu alıyoruz. Hızımızı 70 yapıyoruz. Tamam diyoruz. Bloğumuzu siyah kısmına bağlıyoruz. Eğer sol tarafta bulunan sensörümüz beyaz renkse sağ taraftaki sensörümüze bakmamız gerekiyor. Bunun için tekrar algılayıcılar bölümünden çizgi algılayıcıyı seçiyoruz. Buradan çizgi sağ diyoruz. Tamam diyoruz. Burada bulunan bloğu beyaz kısmına bağlıyoruz. Biraz daha sağ tarafa alabiliriz. Böyle bir durumda sağ tarafta bulunan sensör siyah veya beyaz renk olabilir. Siyah olduğunda sağ tarafta bulunan sensörün sol tarafa doğru döndüğünü anlıyoruz. O yüzden robotumuzun sağ tarafa dönmesi gerekiyor. Robot setinden sağ dön bloğunu alıyoruz. Hızımızı 70 yapıyoruz. Tamam diyoruz. Bu bloğumuzu siyah kısmına bağlıyoruz. Eğer sağ tarafta bulunan sensörümüz beyaz renkte ise o halde robotumuzun ileri doğru gitmesini istiyoruz. Buradan ileri sür bloğunu alıyoruz. Hızımızı 85 yapıyoruz. Tamam diyoruz. Bloğumuzu beyaza bağlıyoruz. Biraz daha sağ tarafa alabiliriz. Böylece sol tarafta beyaz, sağ tarafta beyaz olduğunda robotumuz 85 hızında ileri gidecektir. Diğer durumlarda ise robotumuz çizgiden hiç ayrılmayacaktır. Kodlarımızın bu şekilde sürekli olarak çalışması için başla bloğunu biraz yukarıya alıyoruz. Daha sonra diğer bütün noktaları yine çizgi solun oraya bağlıyoruz. Kodlarımızı bu şekilde bitirdik. Şimdi kaydedip simülasyon programında açabiliriz.
Simülasyon programında robotumuzun çizgi üzerinde izlemesi için bir yol tasarımı yapmamız gerekiyor. Öncelikle bir numaralı ekrana geçiş yapıyorum. Daha sonra ortam bölümünden yol ortamını seçiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi çok farklı çizgiler mevcut. Böylelikle farklı açılarda da bağlantılar yapabilirsiniz. Öncelikle düz bir yol oluşturmak istiyorum. Bunun için mouse'umuzun sol tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra mouse'umuzu ekranımıza taşıyoruz. Tekrar mouse'umuzun sol tuşuna tıklıyoruz. Böylece yolumuz ekranımıza çıkmış oldu. Alt tarafta açılan ekranda yolumuzun uzunluğunu bu şekilde değiştirebiliriz. Aynı zamanda farklı açılarda da yolumuzun durmasını sağlayabiliriz. Ekranımızın sağ tarafında aynı zamanda sensörlerimizin hangi renk üzerinde durduğunu da görebiliyoruz. Yolumuzu soldaki sensöre taşıdığımız zaman ışık yanmakta ve böylelikle siyah renk olduğunu görmekteyiz. Sağ sensörü taşıdığımız zaman da ışığımız yanmakta. Sağ çizgimiz de siyah renk olmakta. İlk durumda çizgimizin tam orada olması gerekiyor. Bu şekilde bağlantınızı yaparsanız daha iyi olur. Robotumuz burada durduğu için yolumuzu uygun bir şekilde tasarım olarak yapmamız gerekiyor. Sizler kendinize göre tasarımlar yapabilirsiniz. Örneğin yolumuzu tekrar uzatalım. Daha sonra 90 derece bölümünü seçerek burada şu şekilde bir dönüş yapalım. Tekrar düz bölümünü seçtikten sonra buradan açısını 90 dereceye getirelim. Yolumuzu tekrar bu şekilde bağlayalım. İsterseniz biraz daha uzun yapabilirsiniz. Tekrar 90 dereceyi seçelim. Burada bulunan yolu tekrar belli bir açıyla döndürelim. Yolumuzu bu şekilde birbirine bağlıyoruz. Tekrar düz bir yol seçiyoruz. Boyutunu yine arttırıyoruz. Tekrar buradaki bölümün başlangıç kısmına getirmemiz gerekiyor. Bunun için simülasyon programımızı başlatalım. Görmüş olduğunuz şu an ilerliyor. Duraklatıyoruz. Burada bulunan bölümü tekrar birbirine bağlayacağız. Tekrar ortama giderek yol bölümünü seçiyoruz. 90 derece bölümünden tekrar döndürme hareketi uyguluyoruz. Düz yolu seçiyoruz.
Bu şekilde yol tasarımımızı yaptık. Yalnız şu kısımda biraz sıkıntı var. Yolumuzu seçtikten sonra biraz daha boyutunu küçültebiliriz. Ve bu şekilde ayarlayabiliriz. Tekrar en başa bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada bir sıkıntı var. O yüzden yolumuzu biraz daha öne alabiliriz. Yolumuzun tasarımını bu şekilde bitirdik. Durdurup tekrar simülasyonu başlatalım. Görmüş olduğunuz gibi kodlarımız düzgün bir şekilde çalışıyor. Robotumuzu çizgi izleyen robot şeklinde yapmış olduk. Şimdi farklı bir yol tasarımı yükleyelim. İsterseniz yapmış olduğunuz bu yol tasarımı kaydedebilirsiniz. Ortam bölümüne girdikten sonra alt tarafta kaydet bölümü bulunmakta. Oraya tıklıyoruz. Alt tarafta dosya ismimizi yazıyoruz. Daha sonra kaydet diyoruz. Kaydetmiş olduğumuz bu ortamı aynı zamanda açabiliyoruz. Bunun için ortam bölümünden ortama giriyoruz. Ben daha önce çizgi izleyen ortamı diye bir tane proje kaydetmiştim. Bunu seçip tamam diyerek açıyorum. Görmüş olduğunuz çok farklı bir tasarım yaptım. Şimdi tekrar oynat diyorum. Görmüş olduğunuz gibi sağa sola her türlü şekilde kodumuz çalışıyor. O yüzden bu şekilde bir yol tasarımı yapmak istedim. Böylece sizler de çizgi izleyen robot tasarımları da yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.